Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte bilgi paylaşımı yapacağız. Yani benden çok iyi olan ustalarım tabii ki vardır. Onlara sonsuz saygımız var. Yalnız ben yıllardan beri işte hem üreticilik hem kuaförlük hayatında yani toplam totalde bir edinmiş olduğum bilgiyi sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü keratin uygulaması yaparken sürekli aldığımız şikayetler aslında teknik yapılan hatalardan kaynaklı. Bugün sizlere biraz uzun olacak video ama İnanın sabredin, sonu güzel olacak, selamet olacak. Bugün sizlere hangi ürünü ne için ve neden kullandığımızı ve ne işe yaradığını anlatacağım. Bir numara şampuanla iki kez saçı yıkadığınızda saçın pul tabakaları açılıp iki numara keratinin saça daha iyi nüfuz etmesini sağlıyorsun. Daha sonra iki numaraya gelelim. Bizim iki numaramız doğal hayvansal keratinle destekli olduğu için en büyük hatalarımızdan bir tanesi çok fazla ürünü saça sürmemiz. Ürünü çok fazla saça sürdüğünüzde çok iyi bir sonuç çıkmayacaktır. Ürünü olabildiğince saça yedirebileceğiniz şekilde sürmeniz hem sizin için maddi olarak hem de çok fazla zaman kaybetmemeniz için çok önemli bir unsur. Doğal saçlarda on beş dakika, işlem görmüş saçlarda sadece on dakika bekletin. Saça keratini sürdükten sonra sadece ılık fönle kurutun. Evet, aşama birazcık uzun sürüyor. Zaman biraz fazla alıyor ama doğru sonuç almanız için yüksek ısıyla kurutmayacağız. Birçok kuaför arkadaşımızın salonlarında profesyonel olmayan düzleştirici presler var. Yani çok özür diliyorum ama babaannesinin çeyizinden kalmış presle düzleştirme işlemi yapmaya çalışıyor. Böyle bir işlem olamaz. Bu yüzden biz ne diyoruz? İşte erkeklerin kullanabileceği profesyonel iki yüz otuz ve üzeri ısı alabileceği düzleştirici presle çalışmak zorundalar. Şikayet saçta re-, renk değişikliği yapıyor. Kuaför arkadaşımıza soruyoruz. Bana düzleştirici presinizin iç kısmının fotoğrafını atabilir misiniz diye ve hiç presin ağzı temizlenmemiş. Bu temizlenmeyen presin ağzının üzerindeki keratinler, zaten keratin ve protein ısıyı gördüğünde rengi açığa çıkartan bir ürün. Bu yüzden bu açığa çıkan renk saça bulaşabiliyor. Biz ne diyoruz? Her zaman bu düzleştirici presinizin ağzının temiz olması gerekiyor. Uygulama yaparken hızlı hızlı bir şekilde böyle çok kalın parçalar alıp uygulama yapıyorlar. Ama bu kadar kalın parça alıp, yani böyle bir parça alıp düzleştirici yapamazsınız. Bunun olabildiğince ince pres yaparken sizden ricamız saçın her noktasında, yani bu kadar hızlı hızlı yaptığınız bir uygulamada sonuç alamazsınız. Pres işlemi bittikten sonra dört numara kolajen destekli saç kremimizi süreceğiz. Bunu sürmemizdeki mantık nedir? Yükseltmiş olduğumuz saçın tekrardan pH'ını dört buçuğa getirmek için kolajen saç kremini uygulayacağız. Kolajen saç kremini uygulayıp elimizle birazcık masaj yaparak ısı verdiğimizde saçın pH dengesi yerine oturacaktır ve keratin işlemi saça mühürlenmiş olacaktır. Saç kremini sürdükten sonra bir on beş dakika bekleyeceğiz. on beş dakikanın sonrasında tuzsuz, gerçekten tuz olmayan, paraben olmayan bir şampuanla saçı arındıracağız yapmış olduğumuz keratinden.
Birçok arkadaşımız keratin uygulamasını yapıyor. Saçın üzerinde üç gün tutuyor. üç gün boyunca pres yapıyor. Böyle bir şey kesinlikle gerek yok. Çünkü sonuç itibariyle keratin bir kimyasal. O kimyasalı üç gün boyunca saçınızda taşımanızın bir anlamı yok. Çünkü neden? Uygulamayı yaptınız, pres yaptınız, pul tabakaları kapandı. Bitti artık. üç gün neden üstünüzde taşıyacaksınız bu kimyasalı? Gene de yapmak isteyen kendi bilir. üç numara şampuanla yıkadıktan sonra saçı arındırdıktan sonra tekrardan isteyen üzerine bir krem sürebilir. Daha sonrasında saçı yıkadık, kuruttuk. Yani bunu kesinlikle her uygulama yaptığınız müşteriye duştan çıktıktan sonra saçı tamamıyla kurutmak zorunda. Saç ıslak kaldığı sürece pul tabakaları açık kalır ve yapılan keratin işlemi dışarıya akar. Bu da işlemin çok hızlı bir sürede bozulmasını sağlar. Yapmış olduğunuz tüm işlemin sonunda saçın görmüş olduğu bütün tahribatları onarabilecek bir saç serumu. Biz bazen müşterilerimize diyoruz ki bu ürünler tamamıyla bir bütün halinde birbirine zincirleme çalışmaktadır. Ama insanlar sadece bir ve iki numarayı almayı tercih ediyor. Bunlar sürekli bu yapılan işlemin eksik kalmasına sebep oluyor. Yani biz evet bunları satmak için ürettik ama doğru çalışması için doğru prensiplerin olması gerekiyor. Bu yüzden sizden ricam ürün alırken, sipariş verirken set halinde almanız. Çünkü bunların hepsi birbirine bağlantılı ve zincir halinde devam eden ürünler. Uygulama yapmış olduğunuz her müşteriniz mutlaka bu üçlüyü kullanmak zorunda. Çünkü neden? Isıyla beraber tahrip olan saçlarınızın nemlenmesi için, düz kalması için, bakım olması için bu üçlü mutlaka evlerinde bulundurulması gerekiyor. Yani dediğim gibi bunu sadece ben kendi bilgilerimi aktardım. Belki size göre yanlış gelen bir şeyler vardır. Fikrinize saygı duyarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp bunu dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Eğer gene kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka iletişim numaramızdan, sosyal medya platformlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.